Yo, hepinize selamlar, ben Yağız. Yatırımlık Skinler serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde tabii ki rifle'lar, yani tüfek skinlerini ele alacağız. Bu skinler dediğim gibi hem Counter Strike ikinin çıkmasıyla birlikte görsel olarak daha da güzelleşecek olan skinler olacak ve ayrıca ileride değerlenecek, fiyatları artacak olan skinler olacak. Öncelikle bir skin değerli yapan şey nedir? Marketteki adeti, popülerliği ve artık elde edilemeyen koleksiyonlara ait veya kasalara ait bir skin olmasıydı. Bunu tekrardan söyleyelim. Bu listemizi hazırlarken, skinleri seçerken özellikle bu faktörlere, kriterlere dikkat ederek en optimum olan skinleri sizlere listeledim. Evet, fazla lafı dolandırmak, uzatmak istemiyorum. Hemen listemize geçmeden öncelikle sizlere Discord'umuzdan bahsedeyim. Şu anda Türkiye'nin en büyük C S G O, C S iki yatırım Discord kanallarından birisine sahibiz. Discord'umuzda devam etmekte olan Sticker Craft yarışmasını tanıtayım. Gördüğünüz gibi adı üstünde Sticker Craft, en güzel Sticker Craft'ını yapan büyük ödülün sahibi olacak. Ödül ise yüz seksen T L değerindeki tenha boşluk görevde kullanılmış skin'i olacak. Evet, yarışma şu anda devam ediyor. Skin craft'ları nasıl tasarlayacağınıza dair bilgiler zaten kanalda mevcut. Katılarak sizler de inceleyebilirsiniz. Çoğu kişi de şu ana kadar tasarlamış oldukları craftları attılar. Hmm, gibi gibi şahane craftlar var. Sizler de craftlarınızı tasarlayarak burada paylaşarak yarışmaya katılabilirsiniz. Güzel, tatlı, hoş bir yarışma olacak. Hepinizi bekliyoruz. En önemlisi samimi, bilgi dolu bir ortamımız var. Her gün çeşit çeşit çekilişlerimiz oluyor. Skin alım satım yapmak istiyorsanız da tabii ki dediğim gibi skin alım satım kanalına gelerek buradan yeni gönderi oluşturarak ilanda bulunabilirsiniz. Ve tabii ki yatırım tavsiyeleriniz de varsa yatırım kanalından tavsiyelerinizi belirtmeyi, paylaşmayı unutmayın. Evet, hepiniz Discord'umuza hoş geldiniz. Herkesi bekliyoruz. Bunu da söyledikten sonra listemize geçmeden önce tabii ki bu videonun sponsoru olan SkinsMonkey'den bahsetmek istiyorum. SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüz dolarlık takasınıza beş dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, ilk silahımız Counter Strike'ın olmazsa olmazı bin dokuz yüz kırk yedi yılında icat edilen A K kırk yedi. Düşük bütçedeki skinimiz Steel Delta skini. Evet, daha çok yeni yayınlanan skinlerden bir tanesi. Fakat bu skini seçmemin sebebi kendisinin Gunsmith tasarımına sahip olan bir skin olması ve ayrıca Anubis haritasının profesyonel turnuva maçlarındaki en az oynanan harita olmasıyla birlikte aktif rekabetçi havuzundan kaldırılacak olan bir sonraki harita olması. Bir sonraki kaldırılacak harita Anubis haritası olursa Anubis koleksiyonundaki skinlerin fiyatı artacağından dolayı bu skin de fiyatı artacaktır. Ve ayrıca skinin Gunsmith tasarımına sahip olmasıyla birlikte Counter Strike ikide bu işlemelerin, görüntülerin üç boyut bir hale gelerek görsel olarak daha da güzelleşip daha da değerlenecek skinlerden birisi olması.
Fiyatı ise şu anda kırk sekiz ile yüz yirmi sekiz T L aralarında dolanıyor. Düşük bütçede alınacaksa bence en uygun seçimlerden bir tanesi bu skindi. Şimdi ise gelelim orta bütçedeki skinimize. Orta bütçedeki skinimiz Baroque Purple, yani Barok moru. Fiyatı yüz ile dört yüz elli T L aralarında değişiyor. Ve bu skin tabii ki Canals koleksiyonuna ait bir skin. Yani trade up'larda kullanılacak bir skin. İleride talep görecek, stoğu azalacak, değerlenecek skinlerden bir tanesi. Orta bütçedeki skinimiz Baroque Purple'dı. Şimdi ise gelelim yüksek bütçedeki skinlerimize. Yüksek bütçeye üç adet skin koydum. İlk skinimiz A K kırk yedinin altın skini olan Golden Arabesque. Yani skini anlatmaya gerek yok. Şahane, saf altın görünüşünde ve artık elde edilemeyen Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Yani ileride ola ki sızdırılan skinlerden biri olan ve Gold Arabesque'e benzeyen skinlerden biri olan A K kırk yedi Gold Brick diye bir skin çıkmazsa bu skinin fiyatının zamanla daha da artacağını düşünüyorum. Yani Gold Brick skin çıksa bile tabii ki öyle aman aman etkilemeyecektir. Sadece görünüş olarak bir rakibi olacak. Fakat Gold Arabesque skin'i, yani fazla laf etmeye gerek yok. Gold Arabesque Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Saf altın görünüşünde harika bir skin. Yüksek bütçede alacaksanız kesinlikle alınması gereken skinlerden bir tanesi. Evet, fiyatı inanılmaz yüksek. Şu anda Steam Market'te elli yedi bin ile yüz altmış üç bin lira arasında dolanıyor. Fakat tabii ki dediğim gibi yüksek bütçede olmazsa olmaz skinlerden bir tanesi. Yüksek bütçedeki ikinci skinimize gelecek olursak tahmin edin hangisi? Evet, A K Vulkan skini. Ta iki bin on dört yılında yayınlanmış olan bu skin şu anda koca oyunda yalnızca aşınmışlık fark etmeksizin yüz elli yedi bin adet bulunuyor. Yani oyuncu sayısına oranla inanılmaz düşük bir rakam. Piyasada şu anda yüz elli yedi bin adet A K Vulkan skini var ve aralarında banlanan hesaplardaki Vulkanları saymıyorum bile. Yani bu güzellikte bir skinin bu kadar az olması, özellikle Counter Strike ikinin oyuncu sayısını arttırmasıyla birlikte bu silahın üzerindeki taleplerin artacağından dolayı fiyatı da bir anda fırlayacağını düşündüğüm skinlerden bir tanesi. Ha ve şunu da unutmadan söylemek istiyorum. Counter Strike ikinin çıkmasıyla birlikte ben dahil çoğu kişi parlayacak olan skinlerin fiyatının fırlayacağını söylüyor, söylüyordum. Fakat bence beklenilen kadar fazla bir artış olmayacak. Çünkü zaten parlak silahlar Counter Strike ikinin sınırlı sürümünün yayınlanmasıyla birlikte zaten fiyatları fırladı. Bir daha bu kadar fazla artacağını sanmıyorum. Onun yerine güzel işlemelere sahip olan, güzel üç boyutlu işlemelere sahip olan skinlerin fiyatlarının yüzdelik olarak daha da artacağını düşünüyorum. Bunu da söylemiş olayım. Evet, devam edelim. A K Vulkan da yüksek bütçedeki ikinci skinimizdi. Zaten C S G O'nun en ikonik skinlerinden bir tanesi. Olmazsa olmazımız. Şimdi ise yüksek bütçedeki üçüncü skinimize gelecek olursak A K kırk yedi yakıt injektörünü koysam mı diye çok arada kaldım. Fakat sonuç olarak daha iyi gördüğüm skin olan A K kırk yedi Pantera on K skinini koydum. Bu skin Ancient koleksiyonuna ait bir skin. Classified pembe segmentte olan bir skin. Yani hem trade up'larda kullanılıyor ve Ancient haritası da yine ayrıca profesyonel turnuvalarda en az oynanan haritalardan bir tanesi. Yani rekabetçi harita havuzundan kaldırılması en yüksek olan haritalardan bir tanesi. Eğer kalkarsa skinin fiyatı artacaktır. Hem zaten skin görünüş olarak çok sağlam bir skin. Yani Jaguar skininin kardeşi diyebiliriz. Ve Panter'in kafasına stickerlar yapıştırıldığında güzel craftlar da ortaya çıkabilen bir skin. O yönden dolayı da benim için güzel bir sempatisi var. Yüksek bütçedeki üçüncü skinimiz de A K Pantera on K skiniydi. Evet, A K skinleri de bu şekildeydi.
A K silahından sonra gelelim antiterörist tarafının şu anda meta silahı olan M dört A dört. Evet, M dört A dört için düşük bütçedeki skinimiz Tooth Fairy, yani diş perisi. Evet, bu skin'i seçmemin temel iki tane nedeni var. Hem Fracture kasasına ait bir skin olması. Neden Fracture kasası? Çünkü Active Drop Pool'dan bir sonraki kaldırılacak olan Fracture kasası olacak. Hem de Classified, yani pembe segmentte bir skin olması. Hem ileride Deagle Printstream Trade Up'larında kullanılacak bir skin ve ayrıca görüntü olarak da fena olmayan skinlerden bir tanesi. Yani özellikle diş doktoruysanız bu skin'i almanızı öneririm. Ne alaka? Orta bütçedeki skinlerimize gelecek olursak orta bütçeye iki adet skin koymayı tercih ettim. İlk skinimiz M dört A dört Global Offensive. Bu skin'i seçmemin temel iki tane sebebi var. Hem artık devam etmeyen kontrol koleksiyonuna ait bir skin olması, yani trade up skin'i olması, hem de adı üstünde Global Offensive. Yani Counter Strike ikinin çıkmasıyla birlikte bence hem adıyla hem de trade up skin'i olmasıyla birlikte güzel bir empati, şöyle mini bir hype alacağını düşündüğüm skinlerden bir tanesi M dört A dört Global Offensive. M dört A dört için orta bütçedeki ikinci skinimiz ise A K kırk yedi Wild Lotus skinini barındıran Saint Mark koleksiyonuna ait olan Dark Blossom, yani koyu renk çiçek skini. Evet evet skin görünüş olarak hakikaten kasvetli, inanılmaz sıkıcı bir skin. Fakat görüntüsüne bakmayın, statüsüyle, yani trade up skin'i olmasıyla birlikte ileride sırf bu özelliğinden dolayı sürekli değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Yani biliyoruz piyasada dünya kadar kötü görünüşlü ama pahalı olan M dört skinleri var. Bu da ileride o skinlerden birisi olacağını düşündüğümden dolayı orta bütçedeki ikinci skinimiz de koyu renk çiçek skini olacak. Yani tam bir yatırımlık skin. Ha, orta bütçe bu iki skin'e ek olarak koymak istediğim bir skin daha var. Onu da söylemezsem olmaz. M dört A bir S Printstream skinini barındıran Broken Fang operasyon kasasına ait bir skin. M dört A dört Cyber Security. Fiyatı dört yüz ile bin iki yüz T L aralarında dolanıyor. Yani hem skin görüntüsüyle şahane. İster alın oynayın, isterseniz M dört A bir S Printstream Trade Up'larında kullanın. Yani ileride artık devamsız operasyon kasasına ait olmasıyla birlikte sürekli değerlenecek skinlerden bir tanesi Cyber Security skin'i. Bundan da bahsetmezsem olmazdı. Şimdi ise gelelim yüksek bütçedeki skinlerimize. Yüksek bütçeye iki adet skin koymayı tercih ettim. Evet, yüksek bütçedeki ilk M dört A dört skinimiz Daybreak skin'i. Yani eğer ben şu anda fiyat fark etmeksizin tek bir M dört A dört skin'i alacak olsaydım bu skin'i alırdım. Çünkü bütün M dört A dört skinleri arasındaki tek anodize, yani C S ikide parlayacak olan skin bu skin ve şu anda markette aşınma fark etmeksizin yalnızca on yedi bin dört yüz doksan dört adet bulunuyor. Yani inanılmaz az ve The Rising Sun Collection'a ait bir skin. Yani trade up'larda kullanılabilen bir skin. Hem fiyatının da uçuk kaçık olmamasından dolayı bu skin'i yüksek bütçeye koymaya tercih ettim. Çok joker skinlerden bir tanesi. Counter Strike iki ile birlikte daha da değerleneceğini düşünüyorum. Evet, yüksek bütçedeki ikinci M dört A dört skinimiz ise Red D D Pad. Neden bu skin? Çünkü koleksiyonunu görüyorsunuz. Kendisi artık devam etmeyen Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Görüntüsü fena olmayan klasik D D Pad tasarımına sahip olan bir skin. Fakat görüntüsü değil, statüsü yatırımlık olarak en etkili olacak skinlerden bir tanesi olacak ve hatta M dört A dört'e buff gelmeden önce bu skinin fiyatı altı yüz T L liralardaydı. Şu an iki bin sekiz yüzlere kadar çıkmış durumda. Çünkü neden? Dust iki iki bin yirmi bir kaldırıldı. M dört A dört'e buff geldi. Dolar kuru güncellendi. Bir dünya etken var. Fakat artık devamsız koleksiyon skini olması ve de trade up skini olmasıyla birlikte sürekli fiyatı artacak skinlerden bir tanesi Red D D Pad skini. Evet, oyunun metası olan M dört A dört skinlerinden sonra gelelim M dört A dört'ün kardeşi olan M dört A bir S skinlerine. Evet, M dört A bir S için düşük bütçedeki skinimiz Fizzy Pop. Artık elde edilemeyen iki bin yirmi bir Train Collection'ına ait bir skin. Yani trade up'larda kullanıldıkça stokları azalacak olan skinlerden bir tanesi. Görüntüsü de şahsen pek de fena olmayan skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise on üç ile kırk üç T L aralarında seyrediyor. M dört A bir S için orta bütçedeki yatırımlık skinimize gelecek olursak orta bütçedeki skinimiz dört yüz doksan ile altı yüz yirmi T L aralarında seyreden Moss Quartz yani yeşil kuars skini. Bu skin A W P Gungnir'ı barındıran The North Collection'ına ait bir skin ve ayrıca yine trade up'larda kullanıldıkça stoğu azalacağından fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Anodize bir tasarıma sahip. Rengi pek de güzel diyemem fakat statü olarak orta bütçede yatırımlık skin olarak bulunması gereken skinlerden bir tanesi M dört A bir S Moss Quartz. Şimdi ise gelelim M dört A bir S için yüksek bütçedeki skinlerimize. Yüksek bütçedeki ilk skinimiz tabii ki tahmin edin hangi skin? Evet, doğru bildiniz, tabii ki Blue Phosphor skin'i. Bu skin inanılmaz Joker skinlerden bir tanesi. Neden? Çünkü kendisi hem Control Collection'ına ait olan A W P Fade trade up'larında kullanılabilen bir skin, hem de zaten Counter Strike ikideki görüntüsünü tartışmaya gerek yok. Tamamen anodize parlak bir tasarıma sahip olan skinlerden bir tanesi. Konuşmaya tartışmaya gerek yok. Yani yüksek bütçede alınmazsa günaha girilecek skinlerden bir tanesi. M dört A bir S Blue Phosphor skin'i. Yüksek bütçedeki ikinci skinimiz ise tabii ki Print Stream. Neden Print Stream? Çünkü en büyük özelliği popüler olması. Skin'in popülerliğini tartışmaya gerek yok. Bu skin'in stoğu ne kadar fazla olursa olsun popülerliğiyle birlikte fiyatının düşeceğini asla sanmıyorum. İleride de sürekli zaten artık elde edilemeyen operasyon kasasına ait bir skin olduğundan dolayı da fiyatı sürekli artacak olan skinlerden bir tanesi. M dört A bir S Print Stream skin de bu şekilde. Yüksek bütçenin olmazsa olmazlarından, güzelliklerinden bir tanesiydi. M dört A bir S skinlerinden sonra ise gelelim A W P skinlerimize. Bu arada ek bir bilgi, A W P'nin açılımı Arctic Warfare Police. Bunu da yeni öğrendim, ek bir bilgi olsun. Like'ınızı alırım. Evet, A W P için düşük bütçedeki ilk skinimiz Pop Out yani Pop Out. Kendisi artık devam etmeyen iki bin yirmi bir Train Collection'a ait bir skin. Trade up'larda bolca kullanılacak ve de fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Nadir patternları barındıran, overpay'lere satılabilen de skinlerden bir tanesi. Tabii ki trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise şu anda yetmiş altı ile yüz altmış T L aralarında değişiyor.
Düşük bütçedeki skinimiz de Pop-Up skin de bu şekilde. Orta bütçeye gelecek olursak orta bütçedeki skinimiz Sun'in Leo, yani Aslan'daki Güneş. Kendisi A W P Medusa'yı barındıran The Gods and Monsters koleksiyonuna ait bir skin. Trade up'larda bolca kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. Hem de masmavi bir görünüşe sahip. Fiyatı ise üç yüz elli beş T L ile sekiz yüz T L aralığında dolaşıyor. Zaten fiyatına da bakacak olursak sürekli bir artış halinde. İleride de devamlı olarak fiyatı artacak olan skinlerden birisi olacak. Orta bütçedeki skinimiz A W P Sun'in Leo skin'i de bu şekilde. Şimdi ise gelelim yüksek bütçedeki A W P skinimiz A W P Silk Tiger, yani İpek Kaplan skini. Kendisi artık devam etmeyen Havoc koleksiyonuna ait bir skin. A K kırk yedi X-Ray skini için trade up'larda bolca kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. Üzerinde de güzel kaplan motiflerini barındıran bir skin. Yani bu skin çok fazla bilinmiyor fakat ileride sürekli fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Silk Tiger üç bin beş yüz ile on bin T L arasında fiyatları değişiyor. Tabii ki A W P Asimov, Medusa gibi skinleri de koymak isterdim fakat zaten Asimov'u hepimiz biliyoruz. Popüler bir skin alınacaksa Asimov da alınabilir. Ama R O I, yani getiri olarak Silk Tiger skinini daha avantajlı gördüğümden dolayı Silk Tiger skinini yüksek bütçeye koymayı tercih ettim. Evet, A W P Silk Tiger skinimiz de bu şekildeydi. Evet, A W P için düşük, orta ve yüksek bütçedeki skinlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim A W P'den sonra S S G sıfır sekiz skinlerine. Evet, S S G için düşük bütçedeki skinimiz Counter Strike ikide scope'unun yeşil olması, anodize bir tasarıma sahip olması, yalnızca fabrikada yeni çıkmış aşınmışlıkta bulunması ve tam bir trade filler, yani trade up skin'i olmasıyla birlikte tabii ki Acid Fade skin'i gördüğünüz gibi operasyon zamanlarında inanılmaz fiyatı fırlayan skinlerden bir tanesi. Neden? Çünkü operasyon zamanlarında bildiğiniz üzere oyuna yeni skinler geliyor. İnsanlar bu skinleri elde edebilmek için trade up yapıyorlar. Trade up'larda ise sadece fabrikada yeni çıkmış aşınmışlığına sahip olan bu S S G Acid Fade skinini kullanıyorlar. Bu yüzden de fiyatı gördüğünüz gibi bir anda fırlıyor. Yani özellikle operasyon zamanlarında fiyatı fırladığı zaman eğer bu skinleri alsat yapacaksanız çok iyi bir strateji. Onun dışında zaten oynamalık olarak da Counter Strike ikide scope'unun yeşil olmasıyla birlikte çok güzel play skinlerden ve skin investment'lardan birisi. Fiyatı ise elli lira civarlarında, düşük bütçenin olmazsa olmazlarından. Evet, S G silahı için orta bütçedeki skinimize gelecek olursak Threat Detected, yani tehlike görüldü skini. Fiyatı dört yüz ile dört yüz seksen T L aralarında değişiyor ve artık devam etmeyen kontrol koleksiyonuna ait bir skin. Yani trade up'larda bolca kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. Görüntü olarak pek de güzel skinlerden birisi diyemem. Fakat tabii ki statüsüyle, özellikleriyle orta bütçede çok joker skinlerden bir tanesi. Orta bütçeye benzer ikinci bir skin olarak Orange Filigree skin'i de koymak isterdim. Fakat fiyatı bir hayli yüksek, altı yüz altmış beş ile bin üç yüz T L arasında değişiyor. Yine Canals Collection'a ait trade up skinlerinden birisi. Fakat orta bütçede yani bir S S G skin'i alacaksanız yatırımlık olarak Threat Detected skin'i daha avantajlı bir seçim olacaktır. O yüzden orta bütçedeki skinimiz Threat Detected skiniydi. Yüksek bütçedeki skinimize gelecek olursak S S G için olmazsa olmazlardan Death Strike. Death Strike skin'i Golden Arabesque trade up'larında kullanılacak bir skin ve yalnızca trade up'lardan elde edilebilecek bir skin ve devam etmeyen koleksiyona ait bir skin.
Yani hem trade up skin'i hem görüntüsü hem de artık devam etmeyen bir koleksiyona ait bir skin olmasıyla birlikte yüksek bütçede on yedi bin ile yirmi iki bin T L aralarında değişen fiyatıyla S S G Death Strike yüksek bütçedeki en optimum, en iyi seçenek diyebilirim. Evet, S S G sıfır sekiz skinleri de bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim S S G'den sonraki silahımıza, Galil R skinleri. Evet, Galil R. Özellikle bu silah için skinleri seçerken epey bir zorlandım. Düşük bütçeye iki adet skin koymaya karar verdim. Birinci skinimiz iki bin on sekiz Nuke Collection'a ait olan Cold Fusion skin'i. Şimdi bu skin'i koymamın temel sebebi Nuke haritasının belki ola ki aktif rekabetçi havuzundan kaldırılmasıydı ve de silahın görüntüsünün sekiz T L'lik bir Galil R skin'i için güzel olmasından dolayıydı. Bu yüzden bunu seçtim. Düşük bütçedeki ikinci skin olarak ise The North Collection'a ait olan Tornado skinini seçtim. Evet evet yani görüntüsünü konuşmaya gerek yok fakat statüsüne bakacak olursak yani The North Collection'a ait bir skin ileride trade up'larda kullanıldıkça stoğu azalacak. Trade up skin'i olarak değerlenecek skinlerden bir tanesi. Galil R Tornado skinini düşük bütçede ikinci skin olarak listeledim. Şimdi ise Galil R silahı için orta bütçeye gelecek olursak orta bütçeye yine iki adet skin koydum. Birinci skinimiz artık devamı olmayan ve A K kırk yedi Golden Arabesque'i barındıran iki bin yirmi bir Dusky koleksiyonuna ait Galil R Ember Fade skin'i. Hem anodize bir tasarıma sahip olması, parlamasıyla birlikte hem de trade up'larda bolca kullanılacak olan skinlerden birisi olmasıyla birlikte Galil R Ember Fade silahını orta bütçeye koydum. Fiyatı ise beş yüz elli ile sekiz yüz yirmi T L aralarında değişiyor. Orta bütçede şahane seçeneklerden bir tanesi. Orta bütçedeki ikinci skinimiz ise mor görüntüsüyle ve anka kuşunu barındırmasıyla birlikte ve ender patternlara sahip olan Phoenix Blacklight skin'i. Evet, bu skin hem nadir patternlar barındıra Evet bu skin hem nadir patternlar barındırabilen bir skin. Eğer anka kuşunun kafası skinin tam ortasında olursa overpay'lere satılabilen bir skin. Hatta buff'tan kaç paralara satıldığını görebilirsiniz. Yani hem güzelliğiyle hem de trade up skin olmasıyla birlikte en Joker Galil R skinlerinden bir tanesi Phoenix Blacklight skiniydi. Evet, Galil R silahı için yüksek bütçedeki skinimize gelecek olursak yüksek bütçede Galil R silahı için tek bir skin seçseydim diye kendime sordum ve seçtim. Bu skin ise The Rising Sun Collection'ına ait, hem trade up skin olması hem de anodize bir tasarıma sahip olmasıyla birlikte Galil R Aqua Terrace skin'i. Evet, aslında yüksek bütçe hakikaten koyulması gereken diğer güzel görünüşlü skinler de var. Fakat yatırımlık açıdan bence en optimum skinlerden bir tanesinin bu olduğunu düşündüm. Hem Rising Sun Collection'a ait bir skin hem de görüntüsü çok hoş, açık mavi bir renge sahip. Fiyatı da dört bin T L ile beş bin T L arasında dolanıyor. Ama tabii ki bu fiyatlara böyle bir Galil R skin'i almaktan ziyade tabii ki Kerberus Caution skin'i gibi skinlere de yönelebilirsiniz. Fakat yüksek bütçeye tek bir skin koymak istedim. O skin de bu skin seçtim. Galil R Aqua Terra skin de yüksek bütçedeki skinimizdi. Galil R'dan sonra ise gelelim Counter Terrorist tarafının silahı olan FAMAS skinlerine. Evet, FAMAS silahı için düşük bütçedeki skinimiz Night Boar skin'i. A W P Gungnir'ı barındıran The North Collection'a ait bir skin. Tüketici sınıfı segmentinde olan bir skin. Yani görüntüsü çok çok da kötü olmayan skinlerden biri. Fiyatı da altmış altı ile doksan T L aralığında değişiyor. Trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi.
Night Bore skin'i. FAMAS için orta bütçeye gelecek olursak orta bütçedeki skinimiz beş yüz yetmiş beş ile dokuz yüz T L aralarında değişen fiyatı ile Meltdown yani erime skin'i. Kendisi artık devam etmeyen iki bin yirmi bir Trend Collection'a ait bir skin. Özellikle Glock, Gamma Doppler, Emerald skinlerinin trade up'larında kullanılacağından fiyatı bir hayli artacak olan skinlerden bir tanesi. Çünkü Emerald skin'e çok fazla talep geleceğini düşünüyorum. O yüzden trade up'larının artmasıyla birlikte fiyatı bence en fazla artacak skinlerden de bir tanesi. Bu skin Meltdown skin'i çok Joker skinlerden bir tanesi. Hem görünüşü hem de statüsüyle orta bütçedeki skinimiz Meltdown skin'i. Hakikaten şahane, şahane bir skin. Şimdi ise yüksek bütçeye gelecek olursak yüksek bütçedeki FAMAS skinimiz ise Prime Conspiracy yani Asal Komplo skin'i. Bu skin Counter Strike iki çıkmadan önce altı yüz dört yüz T L civarlarında değişiyordu. Counter Strike iki bir çıktı. M dört A bir S Blue Phosphor skin'in fırlamasıyla birlikte e, bu skin de M dört A bir S Blue Phosphor trade up'larında kullanılmasıyla birlikte doğru olarak fiyatı artan skinlerden bir tanesi oldu. Şu anda fiyatı iki bin ile iki bin sekiz yüz T L arasında değişiyor. M dört A bir S Blue Phosphor trade up'larında kullanılacak bir skin. Hem anodize bir tasarıma sahip olması hem de renklerinin güzelliğiyle birlikte çok Joker skinlerden bir tanesi. FAMAS Prime Conspiracy skin'i yüksek bütçemizdeki skin oluyor. Fiyatı ise iki bin ile iki bin sekiz yüz T L aralarında değişiyor. Benim de zamanında kullandığım skinlerden bir tanesiydi. Tam yatırımlık, tam bir play skin ve de skinvestment skinlerden bir tanesi diyebilirim. Evet, FAMAS silahının skinleri de bu şekildeydi. FAMAS silahından sonra ise gelelim S G beş yüz elli üç silahına, skinlerine. Evet, S G beş yüz elli üç silahı için düşük bütçeye iki adet skin koydum. Birinci skinimiz aynı S S G Acid Fade skini gibi trade up doldurucusu olan bir skin. Anodized Navy skini. Adı üstünde Anodized Navy, anodize bir tasarıma sahip ve de yalnızca az aşınmış ve fabrikada yeni çıkmış aşınmışlıkları bulunduğundan dolayı yine operasyonda trade up'larda bolca kullanılıp fiyatları artan uçan skinlerden bir tanesi Anodized Navy skini. Düşük bütçedeki ikinci skinimiz ise The North Collection'a ait olan Barricade yani barikat skini. Görüntü olarak labirenti andıran bir pattern'a sahip, pek de güzel görünmeyen bir skinlerden birisi. Fakat tabii ki statüsüyle birlikte zamanla trade up'larda kullanıldıkça artacak olan skinlerden bir tanesi. Düşük bütçedeki ikinci skinimiz de barikat skin de bu şekildeydi. Şimdi ise S G beş yüz elli üç için orta bütçeye gelecek olursak, evet, orta bütçedeki skin aslında orta bütçeye göre birazcık pahalı. Fiyatı bin T L ile bin üç yüz T L aralarında olan Joker skinlerden birisi olan S G beş yüz elli üç Hypnotic skin'i. Havoc koleksiyonuna ait bir skin. Trade up'larda kullanılacak bir skin ve de zaten adı üstünde Hypnotic skin'i. Anodize bir tasarıma sahip, Counter Strike ikide parlayacak skinlerden bir tanesi. Görüntüsü güzel. Trade up skin'i orta bütçede olmayı hak eden skinlerden bir tanesi Hypnotic skin'i. Yüksek bütçeye gelecek olursak yüksek bütçedeki S G beş yüz elli üç skinimiz ise Bulldozer skin'i. Chop Shop koleksiyonuna ait bir skin. M dört A bir S Hot Rod trade up'larında kullanılan bir skin. Böyle şaşalı bir görüntüye sahip değil fakat sırf M dört A bir S Hot Rod trade up'larında kullanılacağından dolayı fiyatı ileride sürekli artacak olan skinlerden bir tanesi. Bulldozer skin'i de bu şekilde. S G beş yüz elli üç skinlerinden sonra ise gelelim antiterörist tarafındaki silahımıza, A U G silahımıza.
Evet, A U G silahı için düşük bütçe dört adet skin koydum. Fiyatları beş lira ile doksan T L arasında değişiyor. Birinci skinimiz Daedalus skin'i. Kendisi The Gods and Monster Collection'a ait bir skin. Tam bir trade up skin'i. İkinci skinimiz Surveillance skin'i. Control koleksiyonuna ait bir skin. Yine kendisi bir trade up skin'i. Üçüncü skinimiz Navy Murano. Masmavi bir görüntüye sahip. Canals Collection'a ait bir skin. Yine aynı şekilde bir trade up skin'i. Dördüncü skinimiz ise devamı olmayan A K kırk yedi Gold Arabesque'i barındıran Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait olan Spelted Wood yani kuru ahşap skin'i. Ve beşinci skinimiz ise yirmi T L civarlarında olan Ember Fade skin'i. iki bin yirmi bir Train Collection'a ait trade up skin'i ve de Ember Fade olması, anodize bir tasarıma sahip olmasıyla birlikte düşük bütçede olması gereken skinlerden bir tanesi Ember Fade skin'i. Evet, düşük bütçedeki beş skinimiz de bu şekilde. Şimdi ise gelelim orta bütçedeki skinimize. Orta bütçedeki skinimiz ve de kesinlikle alınması gereken skinlerden bir tanesi A U G Card Jade skin'i, oyulmuş yeşim skin'i. Bu skinin en büyük güzelliği Counter Strike ikide pasparlak zümrüt görüntüsüne sahip olması ve de ileride belki Ancient haritası aktif rekabetçi havuzundan kaldırılırsa fiyatının artma olasılığı. Yani sırf görüntüsünden dolayı bence orta bütçede alınması gereken skinlerden bir tanesi A U G Card Jade skin'i de bu şekilde. Evet, A U G silahı için yüksek bütçeye iki adet skin koydum. Birinci skinimiz The Norse Collection'a ait olan Flame Jormungandr skin'i. Yine anodize bir tasarıma sahip, yani parlayacak skinlerden bir tanesi ve de Restricted yani mor segmentte bulunan trade up skinlerinden bir tanesi. Flame Jormungandr fiyatı ise yedi bin ile on bir bin T L aralarında değişiyor. Battle Scarred'ı saymıyorum. Saçma bir fiyat koymuşlar. Yüksek bütçedeki ikinci skinimiz ise The Sandmark Collection'a ait olan Midnight Lily. Yine aynı şekilde Restricted yani mor segmente ait olan bir skin. Anodize bir tasarıma sahip ve ayrıca yine trade up'larda kullanılabilen bir skin. Fiyatı ise yedi bin ile dokuz bin T L aralarında değişiyor. A U G için bence alınması gereken en optimum skinlerden bir tanesi Carved Jade. Carved Jade skin'i. Sadece görüntüsüyle bile alınabilecek skinlerden bir tanesi. Bunu da söylemiş olayım. Evet, A U G skinleri de bu şekildeydi. A U G'dan sonra ise gelelim G üç S G bir skinlerine. Yani namı diğer teröristlerin oto silahına. Aslında bu silah için skin istemek ayıptır. Zaten sebebini siz de biliyorsunuz. Fakat düşük bütçeyle başlayacak olursak düşük bütçedeki skinimiz Orange Kimono skini. Görüntüsüne şahsen pek de güzel diyemem. Fakat The Rising Sun Collection'a ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise altmış iki lira ile yüz T L aralarında değişiyor. Orta bütçedeki skinimize gelecek olursak Violet Murano. Fiyatı yedi yüz altı T L ile iki bin T L aralarında değişiyor. Kanaz koleksiyonuna ait bir skin. Yani A W P The Prince trade up'larında kullanılacak, değerlenecek skinlerden bir tanesi. Ve ayrıca yine anodize tasarıma sahip olan skinlerden de bir tanesi. Yani bilmiyorum, bir oto için bu kadar para verilir mi? Fakat orta bütçedeki skinimiz de Violet Murano bu şekildeydi. Evet, G üç S G bir silahı için yüksek bütçedeki skinimiz ise Kronos skin'i. The Gods and Monsters Collection'a ait bir skin. M dört A bir S Icarus Fell trade up'larında kullanılan bir skin. Fiyatı da bu yüzden dolayı bir hayli yüksek. İleride de trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Yani yüksek bütçeye aslında koyulabilecek çeşit çeşit skinler var. Bilmiyorum yani G üç silahına bu kadar para vermek mantıklı mı değil mi? Tabii ki kişiden kişiye göre değişir. Fakat yüksek bütçeye bir skin koyacaksak bence o da Kronos skin'i olmalı. O yüzden yüksek bütçedeki skinimiz de Kronos skiniydi. Evet, silah kategorisinde ise şimdi ise gelelim son silahımıza. Tabii ki Counter Terrorist'in otosu olan Scar yirmi silahı. Evet, Scar yirmi için düşük bütçedeki skinimiz Stone Mosaico. Kendisi Canals Collection'a ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Görünüşü, görünüşünü sormayın. Yani hakikaten kötü bir görünüşe sahip. Fakat bu kadar düşük fiyatta böyle kötü bir görünümlü skin almak yerine diğer skinlere de tabii ki yönelebilirsiniz. Fakat düşük bütçedeki yatırımlık skinimiz de Stone Mosaico skini bu şekildeydi. Stone Mosaico skini. Şimdi ise orta bütçeye gelecek olursak orta bütçeye üç adet skin koydum. Orta bütçedeki skinimiz Magna Carta skini. The Control Collection'a ait trade up skinlerinden bir tanesi. Görüntüsü fena olmayan skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise üç yüz yetmiş sekiz ile dört yüz yetmiş T L aralarında dolanıyor. İleride de değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Orta bütçedeki skin de Magna Carta. Bu şekilde. Şimdi ise gelelim yüksek bütçedeki skinlerimize. Evet, skinlerimize çünkü iki adet skin koydum. Birinci skinimiz Brass yani pirinç skini ve Norse Collection'a ait A W P Gungnir trade up'larında kullanılacak. Fiyatı iki bin altı yüz ile üç bin dokuz yüz T L aralarında değişiyor. Ve yani Brass, Brass skin'i de güneşte parlayan güzel görünüşlü skinlerden bir tanesi ve altın bir envanter dizmek isteyenler için kesinlikle kaçınılmaz skinlerden de birisi bu Brass skin'i. İkinci skinimiz ise tabii ki yine zümrüt gibi olan Emerald skin'i. Alpha Collection'a ait fakat görüntüsüne baktığımızda saf anodize bir tasarıma sahip. Tamamen adı üstünde zaten zümrüt zümrüt görünümüne sahip bir skin. Fiyatı ise bin beş yüz ile sekiz bin T L aralarında değişiyor. Stoğuyla ve de görüntüsüyle birlikte hakikaten şahane skinlerden bir tanesi. Yani oto için bu kadar para verilir mi? Tabii ki kişiden kişiye göre değişir ama kesinlikle şahane gözüken skinlerden bir tanesi. Evet, bu şekilde düşük, orta ve yüksek bütçede olmak üzere bütün rifle skinlerini ele almış, listelemiş olduk. Tabii ki bunlar benim hem görüntü hem de yatırımlık olarak en optimum olarak gördüğüm skinlerdi. Sizin seçmiş olduğunuz farklı skinler, farklı düşünceleriniz olabilir. Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve de açıklama kısmından Discord'umuza katılarak da yatırım odasından düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Umarım liste hoşunuza gitmiştir. Üçüncü bölümümüzde Submachine Gun yani S M G'ler için Skin Investment skinleri sizlere listeleyeceğim. Bu videoluk bu kadardı. Umarım liste hoşunuza gitmiştir ve de faydalı ve yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. <clears throat> Sesim kısıldı, kusura bakmayın. Ve de son olarak kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.